Merhabalar. Bugünkü konumuz kedi aknesi. Evet, doğru. Kedilerde de akne olabiliyor. Belki karşılaşan hasta sahiplerimiz vardır. Kedi aknesi tipik olarak çene altında gördüğümüz bir durum. Hemen çenenin altında belirli bir bölgeye kadar gözükür. Genelde siyah, sanki böyle noktacıklar kurum dökülmüş gibi görüntüsü olur. Bu en yaygın gözüken halidir. Bazen de o bölge kılsız, kızarık, yaş, sivilceli ve iltihaplı akıntılar şeklinde de akne gözükebiliyor. Her yaş, cinsiyet ve ırktan kedide rastlanabiliyor. Bir özel yatkınlık şeyi yok. Sıklıkla da görülebilen bir durum. Bir kere olup düzelebiliyor ya da bazen sürekli tekrarlama eğiliminde de olabiliyor. Birazdan sebeplerini sayacağız. O sebeplere bağlı olarak bazı kedilerimizde hep de tekrarlayıp kalıcı bir seyirde gözükebiliyor, gösterebiliyor. Onun için uğraşan bazı hasta sahiplerimiz için biraz irite edici bir durumda olabiliyor. En kötü durumlarda komplike olduğu dönemlerde basit bir halde değil de bir bakteri, mantar, uyuz, bu tip bir etken o bölgeye yerleştiği ya da eklendiği zaman o zaman biraz daha işin içinden çıkılmaz hale geçebiliyor bu akne. Şimdi size öbür sebeplerini anlatacağız. Nedenlerini sıralayacak olursak aknelerin deri içindeki yağ bezlerinin düzensiz çalışması birinci sebeplerden bir tanesi. Böyle bir düzensizlik olduğunda az önce saydığımız sürekli tekrarlama eğilimi gösteren yapılar olabiliyor. Bunlar neden olabiliyor bu yağ bezlerinin bozuk çalışması? Hiçbir sebebi olmayabilip bazen de hormonal endokrin dengesizliklerden olabiliyorlar. Bir diğer sebep, bu da sıklıkla olabiliyor. Alerjen olan kaplardan su ya da mama yemek. Bu da bunu tetikleyebiliyor. Genelde su içmek oluyor. Metal ya da plastik şeyler bazen kedilerin ciltleri içinde alerjik olabiliyorlar. Böyle bir durumda biz tekrarlıyorsa, sürekli oluyorsa cam kaplara suyu koymayı daha az miktar koyup her gün hem kabı temizleyip hem suyu yenilemeyi öneriyoruz. Bu da önemli faktörlerden bir tanesi. Bir diğeri ikincil enfeksiyonlar. Bunları az önce de söylemiştik. Bakteri, mantar, uyuzun bölgeye yerleşmesi ve buna bağlı olarak ekstradan şekillenen bir Akne olabiliyor. Yine farklı bir şey bölgesel temizliğini kedinin yapmaması. Kediler normalde çok yalanıp temizlenirler. Konserve yiyen kedilerde oluyor genelde. Konserve yerken çenesinin altına bulaşıyor. Daha sonra yakın zamanda temizlemezse orada hem bir irritasyon hem de alerjik reaksiyon yaratabiliyor. Temiz tutmamasına bağlı olarak. Genelde bu tip durumlar içinde biz kedisi, yani kedilerimiz eğer orayı temizlemiyorsa bir antiseptik ya da normal suyla bölgeyi temizlemeyi öneriyoruz. Bir diğer şey genel alerjik reaksiyonlar sonucunda da kedilerimizde akne gözükebiliyor. Bu durumun tedavisi ve önlenmesi diye bir başlık açacak olursak şimdi bunları anlatalım. E, tedavisinde az önce saydığım sebeplere yönelik tedaviler gerçekleştiriyoruz. E, bir kere basite almamak gerekir tekrarlama ihtimalinden dolayı. Öncelikle bölgeden bir bakteri ve mantar kültürü yapmakta fayda oluyor. Bunların sonuçlarına göre antibiyotik kullanmak gerekiyorsa ya da mantarla ilgili uygulamalar yapmak gerekiyorsa bunları yapmamız gerekli. Bölgeden bir kazıntı aldığımızda da uyuz var mı yok mu araştırılması gereken bir durum. Çünkü uyuz varsa tedavisi de tamamen farklı bir yoldan gitmesi gerekiyor. Bunları gördükten sonra tedavilerini ekliyoruz. Yine az önce saydığım gibi bölgenin düzenli temizlenip fırçalanması bir kullanılmamış diş fırçasıyla da olur. Bir antiseptik aracılığıyla ya da bir kağıt havlu gazlı bezle silmek suretiyle de bunu yapabiliriz. Ondan sonrasında verilecek lokal uygulamalar, kremlerle bu tedaviyi ilerletebiliyoruz. Yine sebeplerinde saydığımız bir endokrin bozukluğu varsa onunla ilgili tedavisinin ayrı olarak yapılması gerekiyor. Kedimizin bir alerjik problemini tespit ettiysek muayene ve bu tetkikler sonucunda onun tedavisini ayrı olarak yapmamız gerekiyor. Ee, yine önlemede bir önceki şeyde de söyledim. Ee, yemek ve su kaplarını ve su koyma tarzımızı değiştirebiliriz. Ee, bunlar da önemli faktörlerden bir diğeri. Ee, tedavide dediğim gibi teşhisteki elinizde ne kadar çok veri varsa sonuç alma ihtimalimiz de o kadar yüksek. Ee, yine o yağ bezlerinin aşırı, aşırı çalışması durumunda da biz bazı özel e, cilt için şampuanları var kedilerin. Onları bölgeyi lokal olarak yıkamak için de ekliyoruz. Kısaca özetle de tedavisi bu şekilde. Bu konuyu sizlerden gelen mesaj üzerine ele aldık. Ee, yine farklı konularda bilgilendirme videoları istiyorsanız bize Instagram hesabımızdan, YouTube hesabımızdan ya da kliniğimizin WhatsApp hesabından ulaşıp bunları isteyebilirsiniz. Vakit buldukça elimizden geldiğince bu videoları sizin için çekeceğiz. İyi günler.